Haberin merkezi Kanal 25 Haber Merkezi'nden hepinize merhabalar sevgili izleyenler. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteniyle karşınızdayız. Erzurum Valiliği tarafından Palandöken Kayak Merkezi'nde meydana gelen ve bir kişinin hayatını kaybettiği kazayla ilgili olarak açıklama yapıldı. Erzurum Valiliğinden yapılan açıklamada Erzurum Palandöken ve Konaklı Kayak Merkezleri Palandöken bölgesinde kayılabilir pistlerin ve kayak yapmak için elverişli saatlerinin dışında meydana gelen elim kazadan ve can kaybından dolayı büyük bir üzüntü yaşandığı belirtilerek kazanın meydana gelişiyle ilgili birimlerimizden ve jandarma güçlerinden alınan bilgilere göre 5 kişilik bir arkadaş grubunun 25 Ocak 2015 tarihi saat 23.00 sularında Palandöken Kayak Merkezi B-Lifti alt istasyonu çevresinde bulunan güvenlik minderlerini sökmek suretiyle kapalı vaziyette 10 numaralı piste giriş yaptıkları ve sökülen minderler üzerinde kaymak suretiyle kapalı olan pist üzerinde kar perdelerine çarparak kaza yaptıkları tespit edilmiştir denildi. Olayın ardından kazaya karışan kişilerden birinin İl Jandarma Komutanlığı'nın 156 numaralı jandarma imdat telefonunu 23.05'te araması ve kayak pistinde bir arkadaşının yaralı olduğunu bildirmesiyle birlikte Palandöken Jandarma Komutanlığı Arama Kurtarma Timi unsurları ve 112 acil ekibi tarafından olay yerine 23.10'da intikal edilmiştir denildi. Açıklamada yaralanan kişiye ilk yardım müdahaleleri olay yerinde yapılmış olup saat 23.15'te ambulansla Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi'ne sevk edilmiştir. Hastaneden alınan bilgilere göre yaralı gencin hastanede hayatını kaybettiği anlaşılmıştır. Hayatını kaybeden Aksaray ili Eskil ilçesi nüfusuna kayıtlı Erzurum Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nde tekniker olarak görev yapan aynı zamanda Veterinerlik Fakültesi 3. sınıf öğrencisi olan Mehmet Akif Koyuncu ve arkadaşlarının Palandöken Kayak Güvenlik ve Çığ Etüt Komisyonu raporu ile hava durumu değerlendirmelerinden de anlaşılacağı üzere sezon başlangıcından bu yana kapalı vaziyette bulunan ve kullanımda olmayan 10 numaralı kayak pistine giriş yaptıkları ve günlük kayak yapılabilir saat aralığı sabah saat 09 akşam saat 16 dışında gece saat 23.00 sularında söz konusu kaza meydana gelmiştir denildi. Yakutiye Belediyesi'nin geleneksel hale dönüştürdüğü kayak kursu bugün başladı. Sevgili izleyenler, Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı Yakutiye ilçesinde bulunan okullardan alınan 7 ila 12 yaş arası 300 öğrenci kayak kursunda ilk günlerini geçirdiler.
Yakutiye Belediyesi tarafından her yıl organize edilen kayak kursu okulların tatile girmesi nedeniyle bugün başladı. Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı ilkokullarda seçilen 7 ila 12 yaş arasında 300 çocuk yaşamlarından kayakla ilk defa tanıştılar. İlk gün heyecanı yaşayan çocuklar Yakutiye Belediye binası önünde araçlarla Palandöken Dağı'nda bulunan Yakutiye Kayak Kulübü çadırına götürüldüler. Burada kıyafetleri giydirilip ayaklarını ilk defa kayak taktılar.
Bak şimdi siz kayağı öğreneceksiniz. Bilenler var mı içinizde?
Yakutiye Belediye Başkanı Ali Korkut okulların tatile girmesi nedeniyle kayak kursunun başladığını belirterek her yıl olduğu gibi bu yılda 300 çocuğumuza kayak kaymayı öğreteceğiz. Kurs süresince belediye binası önünden araçlarla dağa götüreceğiz. Yine araçlarla şehre getireceğiz. Kursa katılan öğrencilerimizin yemek ve içeceklerini yine kayak kulübümüz tarafından karşılayacağız. Çocukların bir kuruş dahi masrafı olmayacak. Kurs için iki şeye özen gösterdik. Birincisi kursu aldığımız çocukların kayak için bütçesi uygun olmayan ailelerden seçilmesi noktasında, ikincisi ise kayak malzemesi açısından en kalitelisini seçtik. Çocuklarımız kayak öğrenecekler, kış turizmine hazır bir şehrin çocukları olarak güvenle kayak yapabilecekler dedi.
15 gün süreyle sizi orada kaydıracağız. Her gün. Değil mi Ahmet Bey? Evet başkanım. Her gün kaydıracağız. Hocalarınız olacak orada. Hocalarınız ne diyecekse, ne söyleyecekse onun sözünden dışarı çıkmayacaksınız. Tamam mı? Çünkü bak aileleriniz sizi bize emanet ediyor. Tamam mı? Biz de hocalarınızı da Cenab-ı Hakk'a <laughs> emanet ediyoruz. Onun için dikkatli bir şekilde bu sporu yapın, öğrenin. İnşallah içinizden şampiyonlar da çıkaracağız.
Kamu Hastaneler Birliği Genel Sekreteri Profesör Doktor Fazlı Erdoğan basın toplantısı düzenleyerek 2014 yılını değerlendirdi. Erzurum Kamu Hastaneler Birliği'nin 2014 yılındaki sağlık tesislerinde verilen hizmetlerin bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Kamu Hastaneler Birliği toplantı salonunda düzenlenen toplantıya Erzurum Kamu Hastaneler Birliği Genel Sekreteri Profesör Doktor Fazlı Erdoğan, birlik temsilcileri ve hastane başhekimleri katıldı.
Güzel bir Erzurum kışında beraberiz. Karla böyle olması da benim ayrıca hoşuma gidiyor. Çünkü bir küçük grubumuz var arkadaşlarla. Bandırma'da yollar kapandı, Bursa'da, Yalova'da şurası kapalı diyor. Erzurum'da hiçbir şey yok.
Bilgilendirme toplantısında konuşan Profesör Doktor Fazlı Erdoğan, Erzurum'un çevre birçok ile hizmet veren sağlık bölge merkezi olduğunu ifade ederek Ardahan, Kars, Ağrı, Iğdır, Muş, Bingöl, Erzincan, Artvin olmak üzere bizim hem merkezde hem de bağlı ilçelerimizde oldukça yaygın sağlık hizmeti alan bir merkez pozisyonundayız.
Bizim genel sekreterliğimize bağlı 13 tane devlet, bir tane araştırma hastanemiz ve bir tane de ağız ve diş sağlığı merkezimiz var. Erzurum Kamu Hastaneler Birliği personelimize baktığımızda sadece bölge hastanemizde 11 doçent ve profesör olan eğitim görevlilerimiz var. 2 tane baş asistanımız olmak üzere toplamda 314 uzman hekimimiz var. Birlik personelimize baktığımızda 19 asistan hekimimiz, 108 pratisyen hekim, 82 diş hekimi, 1976 yardımcı sağlık personeli, 917 diğer personel olmak üzere birlik toplamında 3429 personelimiz bulunmaktadır dedi.
5000 kilometre karelik bir alanla Türkiye'nin 4. büyük ili, oldukça kırık bir coğrafyası var ve ulaşımın zaman zaman sizler de çok daha yakinen yaşıyorsunuz. Özellikle haber yapmak istediğimiz zaman ilçelerimizle olan iletişimimizde kış şartları, tabiat şartları dolayısıyla zaman zaman sıkıntılar da yaşıyoruz. Dolayısıyla bu verilen sağlık hizmetlerinin güçlüğünü daha da artırıyor. Ama çok şükür ki hem elimizdeki teknolojik imkanlar hem de dünden çok daha iyi pozisyonda olmamız ve yarına dolayısıyla daha kuvvetli bir umutla bakmamızı sağlayacak bir sağlık insan ve sağlık malzeme teçhizat gücümüz var. Bildiğiniz gibi bizim genel sekterimize bağlı 13 tane devlet hastanemiz var. Bir tane eğitim araştırma hastanemiz var ve bir tane ağız diş sağlığı merkezimiz var. Bu birlik bünyesinde bizim hastane rolleri dediğimiz merkeze uzaklık, belli nüfus profilleri, sayıları, o hastanenin hizmet rollerine ilişkin bir takım sınıflandırmalarımız var. Bu haliyle baktığımızda da Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi A1 grubu bir hastanemiz ve Nene Hatun A2 grubu dal hastanemiz olmak üzere B grubu bir tane, C grubu 3 tane, D grubu 3 tane ve 5 tane de E grubu hastanemiz mevcut.
Erzurum İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Serhat Vançelik ile müdür yardımcıları, idari personel ve 112 çalışanları Kızılay'a kan bağışında bulundu. Erzurum İl Sağlık Müdürlüğü binasında gerçekleşen kampanyada Erzurum İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Serhat Vançelik ile müdür yardımcıları, idari personel ve 112 çalışanları Kızılay'a kan bağışında bulunarak kan bağışının önemine dikkat çekti ve halkın tüm kampanyalara destek vermelerini istediler. Kan bağışı öncesinde konuşan İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Serhat Vançelik, gelişmiş ülkelerde kan verme oranının Türkiye'den daha yüksek olduğunu dikkat çekti. Kan vermenin insan sağlığı açısından çok faydalı olduğunu da belirten Vançelik, yılda en az bir kez kan verilmesi gerektiğini ifade etti.
Vallahi. Yok canım.
Derin nefes alın.
Tabii daha önceden de vermiştim. Kızılay çok kutsal bir görevi ülkemizde yerine getiriyor. Artık vatandaşlarımız yakınlarından, başka insanlardan kan arama ihtiyacı olmadan Kızılay Türkiye'de tüm kan ihtiyacını karşılayan bir kurum. Ama bu ihtiyacı ancak bizim gibi gönüllü insanların kan bağışı sayesinde gerçekleştirebilecek. Bu anlamda kurumumuzda da sağ olsun bütün arkadaşlarımız kan veriyorlar. Ve öğleden sonra da 112 binamıza geçerek orada da bu kampanyamıza devam edeceğiz. Tüm vatandaşlarımızın bu kutsal görevde katkıları olmasını ben de nacizane davet ediyorum. Çünkü gerçekten dediğimiz gibi acil durumlarda kan ihtiyacını temin etme sıkıntısını yaşayan biliyor daha önceki yıllarda. Ama şu anda öyle bir sıkıntı yaşamıyorsa bizim vatandaşlarımızın bu vicdani görevi yerine getirmesinden dolayı, gönüllülük esasına dayalı bu kan bağışından dolayı artık insanlar sıkıntı yaşamıyor. Bu anlamda katkı veren herkese ve bize bu yardım sağlayan Kızılay Kurumu'na teşekkürler bildiriyorum.
Tüm Memur Sen Konfederasyonu Başkan Yardımcısı ve Divasen Erzurum Şube Başkanı Osman Temel yaptığı basın açıklaması ile mesleki seviye belirleme sınavının Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yapılmasını ve sınav ücretlerinin kaldırılmasını istedi. Divasen Erzurum Şube Başkanı Osman Temel yaptığı basın açıklaması ile mesleki seviye belirleme sınavlarının Diyanet'ten alınıp ÖSYM'ye verilmesine tepki gösterdi. Osman Temel söz konusu sınav her ne kadar ÖSYM tarafından gerçekleşecek olsa da Diyanet'in çalışanlarına sahip çıkmadığını gösterir. Yurt satında sendikamızı arayan üyelerimiz ve meslek arkadaşlarımızın farklı serzenişleri ayyuka çıkmıştır. Divasen olarak bu ve benzeri uygulamalarla Diyanet çalışanlarının uğradıkları mağlubiyetlerin bir an önce son bulmasını istiyor ve kesinlikle bu işin arkasını bırakmayacağımızı buradan taahhüt ediyor, mutlaka takip edeceğiz dedi.
Son 2015 yılında ücretlerin %100 artırılması nedeniyle mecburen bu açıklamayı yapmak zorunda kaldık. Ve her zaman biz bu yola çıktığımız zaman Diyanet çalışanları, imam arkadaşlarımızın, müezzin kardeşlerimizin, Kur'an kursu öğreticisi ve müftülük personeli, Diyanet çalışanlarının her zaman eli, ayağı, gözü olmaya karar verdik ve devam edeceğiz bu yolda. Malumunuz Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından hac, umre, nakil ve yurt dışı sınavlarına müracaatın ön şartı olarak mecburi hale getirdiği MBSTS başvuru ücretinin %100 artırılması ülke çapında büyük tepkilere sebep olmuştur. Söz konusu sınav her ne kadar ÖSYM tarafından gerçekleştirecek olsa da Diyanet'in çalışanlarına sahip çıkmadığını göstermektedir. Yurt satında sendikamızı arayan üyelerimiz ve meslek arkadaşlarımızın haklı serzenişleri ayyuka çıkmıştır.
Uygulamaların hiçbirisinde sendikalardan gelen talepleri dikkate almayan Diyanet, gözlerini ve kulaklarını kendi çalışanlarına karşı ne zamana kadar kapalı tutacak merak ediyoruz. %100 ücret artımı ile eşine rastlanmayan bir uygulamayı gerçekleştirmiş olan ÖSYM de din görevlilerinin mecburiyetinden istifade etme yolunu seçmiştir. Bütün imkanlara sahip olduğu halde Diyanet çalışanlarını başka kurumlara neden yem ediyor? Bunu da açıkçası anlamakta zorluk çekiyoruz. Divasen olarak bir önceki MBSTS sınavının bütün illerde yapılması yönünde Diyanet'in yetkili kurumları ile yapmış olduğumuz görüşmelerde söz konusu sınavın kurum tarafından yapılmasını talep etmiştik. Ancak yeterli altyapıya ve imkanlara sahip olmadıkları için mecburen başka kurumlara sipariş edildiği tarafımıza söylenmişti.
Evet, Doğu bölgemizde kara kış etkili olurken dün gece en düşük hava sıcaklığı sıfırın altında 17 derece ile Kars ve Ardahan'da ölçüldü. Meteoroloji 12. Bölge Müdürlüğü yetkilileri bölgenin Orta Akdeniz'den gelen alçak basıncın etkisi altına girdiğini, bölgede kar yağışının aralıklarla devam edeceğini bildirdi. Kars'ta ve Erzurum Pasinler Karayolu'nda sis nedeniyle ulaşım olumsuz etkilendi. Hava sıcaklığı dün gece sıfırın altında olmak üzere Kars ve Ardahan'da 17, Erzurum'da 12, Muş'ta 10, Ağrı'da 9, Erzincan'da 8, Iğdır'da 5 derece oldu. Kar kalınlığı ise Muş'ta 23, Ardahan'da 16, Ağrı'da 17, Erzurum'da 12, Kars ve Erzincan'da 3 santim olarak ölçüldü. Kayak merkezleri Palandöken'de kar kalınlığı 87 santim ve Sarıkamış'ta 72 santim ölçüldü. Havalar soğudu, balık fiyatları tavan yaptı. Sevgili izleyenler, Türkiye'de etkili olan soğuk havalardan balık fiyatları ve balık çeşitleri de etkilendi. Erzurum'da balıkçılar 2-3 haftadır devam eden yağışlı soğuk havalar yüzünden denizlerde avlanma olmadığını ifade ederek balık fiyatlarının iki kat arttığını ifade ettiler.
Müdür gitti. Tamam mı şimdi? Önce bir şey yapak abi.
Balıkçılar havalar elverişli olduğu vakit balıkta bir sıkıntımız olmuyor. Havalar bozunca arada bir sıkıntı oluyor. Fiyatlar ister istemez oynuyor. Şu anda hamsi fazla sayıda bulunmuyor. Tezgahlarda 7 liradan satılıyor. İstavrit ise hamsiyle yarışa girmiş durumda. Barbun balığı ise 15 ila 20 TL'den satılıyor. Karadeniz levrek balığı ise kilosu 70 TL'den satışta dedi.
Sağlığımız için uygun ayakkabı seçimi nasıl olmalı? Özellikle kadınlar tarafından giyilen ayakkabıların önemli bir kısmı ayak sağlığına dikkat edilmeden üretiliyor. Modaya uygun olsalar da dar, yüksek topuklu ve ergonomik olmayan ayakkabılar omurga, bacak ve ayak ağrılarının yanı sıra vücutta şekil ve yürüyüş bozukluklarına yol açabiliyor. İşte ayakkabı alırken dikkat edilecek hususlar. Ayakkabının 7000 yıllık bir geçmişe sahip olduğu biliniyor. Son yüzyıla gelene kadar ayakları örtmek ve korumak amacıyla kullanılan ayakkabılar artık güzel ya da daha uzun boylu görünmenin önemli bir aracı. Özellikle kadınlar tarafından giyilen ayakkabıların önemli bir kısmı ayak sağlığına dikkat edilmeden üretiliyor. Modaya uygun olsalar da dar, yüksek topuklu ve ergonomik olmayan ayakkabılar omurga, bacak ve ayak ağrılarının yanı sıra vücutta şekil ve yürüyüş bozukluklarına yol açabiliyor.
Saygıdeğer abi. Ayakkabıda önemli olan ilk önce gerçek deri olmasıdır. Deri olmasının nedeni de nedir? Yani doğal deri olduğu zaman hem ayakta hava alıyor.
Baba mesleği olan ayakkabıcılık işini devam ettiren esnaf Müslüm, ayakkabı alacak vatandaşlar için önemli uyarılarda bulundu. Ayakkabıcı Müslüm, ayakkabı seçerken kriteriniz model ve renkten önce rahatlık olmalıdır. Ayağınızın anatomik yapısına uygun olmayan büyük ya da sıkan ayakkabıyı almayınız. Ayakkabı içinde ayaklarınızı rahatça hareket ettirebilmelisiniz. En uzun parmağınız ile ayakkabının ucu arasında 0,5-0,1 santim boşluk olmalıdır. Ayakkabı rahatsız edici derecede sıkı ise kesinlikle zamanla gevşer diye düşünüp satın almayınız. Ayakkabının her ikisini de mutlaka giyip yürüyerek deneyiniz. İyi oturduğundan ve rahat olduğundan emin olunuz. Ayakkabının numarasını kontrol ediniz. Ayakkabının içini elle kontrol ederek astar ve benzeri kısımlarda ayağı rahatsız edici kırışıklıklar bulunmadığından emin olunuz dedi.
Deri olmasının nedeni de nedir? Yani doğal deri olduğu zaman hem ayakta hava alıyor hem de ayağı terlemesini önlüyor. Şimdi bazen televizyonlarda falan görüyoruz işte Çin malı, ayak sağlığı, kanserojen madde falan filan diyorlar ayakkabıda, doğru. Bu da nedir? Geri atıktan yapılmış. Tamamen maddesi, kimyası bilinmeyen bir maddeden yapıldığı için insan sağlığında da zararı büyük. Bizde Türkiye'de bizim insanlarımız da öncelikle ayakkabıda şunu arıyorlar. Sağlıktan ziyade görüntü. Görüntüden yola çıkıp da ayakkabı alan insanlar devamlı zarar görüyor. Ayağında işte yara çıkıyor, sivilce çıkıyor veya terleme oluyor. Bundan dolayı da insan sonradan daha sonra, yani zaman sonra ayakta bazı şeyler oluştuğundan dolayı bu sefer gerçek ayakkabıyı giyemiyor ve tanımıyor.
Bunun yolu da nedir? Bilinçli ayakkabı almaktır. Yani uzun süreli giymek istiyorsanız ayakkabıda deri, iç astarı da deri olmak şartıyla tabanı orijinal, işte ya kauçuk ya kösele olması lazım. Bir de kimin yaptığı çok önemli. Yani ayakkabıyı emin olmak istiyorsan.
Aziziye Belediyesi Termal Spor Kulübü handbol takımını 3 yeni transferle güçlendirdi sevgili izleyenler. Kosova'nın Kristol takımından Granit Sahidu ve Hamdi Salihu yüreklerine bağlayan Termal Spor, Bursa Nilüfer Belediyespor'dan da Salih Aktaş'ı kiraladı. Handbol 2. Ligi B grubunda mücadele eden Termal Spor Lig'de 9. hafta sonunda namağlup liderliğini sürdürürken yeni transferlerle çeyrek final ve playoff maçları öncesi gücüne güç kattı. Termal Spor'a yeni yapılan transferler için imza töreni düzenlendi. Törene Aziziye Belediye Başkanı Muhammed Cevdet Orhan, Başkan Yardımcısı Halil Özcan, Termal Spor Kulüp Başkanı Abdullah Gülakar, Antrenör Ali Erzurumluoğlu, Handbol Şube Sorumlusu Doçent Doktor Erdinç Sıktar ile yeni transferler katıldı. İmza töreninde konuşan Aziziye Belediye Başkanı Muhammed Cevdet Orhan, Erzurum'da farklı bir spor branşıyla bir sinerji oluşturmak istediklerini ifade ederek yeni transferlerle 1. Ligi hedef yolunda takımın gücüne güç kattıklarını söyledi. Takımın namağlup lider olarak yoluna devam ettiğini hatırlatan Başkan Orhan, handbol takımımız 1. Lig yolunda emin adımlarla ilerliyor. Kulüp yönetimi, teknik heyet ve oyuncularla iyi bir sinerji oluşturuldu. Playoff maçları çekişmeli geçeceği için yaptığımız istişareler neticesinde transfer çalışmasına karar verdik. 3 oyuncuyu kulübümüze kazandırarak handbolda iddialı olduğumuzu gösterdik. Ligde son 5 haftaya girilirken inşallah önce namağlup lider bitirip ardından çeyrek final ve playoff maçlarını da alnımızın akıyla tamamlayarak 1. Lig hedefine ulaşmak istiyoruz. Bu konuda teknik heyetimize, oyuncularımıza ve gücümüze güç katan yeni transferlerimize güveniyoruz. İnşallah hedefimize ulaşacağız dedi. Bu haberle bültenimizin sonuna geldik sevgili izleyenler. Dünyadaki en büyük hazine sağlık ve mutluluk sizlerin olsun. Hoşça kalın.